Seni alakanı kessin.
He.
Çocuklara sen doğru değil mi?
Sen iyi hazırlamışsın gelmişsin.
Sen demedin. Sen demedin.
Sen iyi hazırlamışsın gelmişsin.
He? Sen demedin. İyi yaptın.
Sen iyi palavra atıyorsun.
İyi yaptın.
Bana iyi palavra atıyorsun.
İyi yaptın.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim.
Ama sen baban işkence yaptı.
Niye palavra atsın? Niye palavra atmaya ihtiyaç?
Senin baban da beni dövdü.
Yalan söylüyor, gerçeği söylemiyor.
Aynı şeyi söylüyorsunuz.
Ya yalan söylemiyorum.
Aynı geceyle ilgili aynı şeyin öğrendiği gece. O aranızdaki tek fark, o diyor ki kafama silah doğrultuyordu.
Sen o gece anlatsana. Sana demiş ya ben çorabı çıkarttım yatağıma.
Öldüreceğim seni diyordu diyor.
Onu anlatın.
Bir saniye.
Tamam evet, o geceyi ben senden bir Ayşegül'den hepinizden dinledim o geceyi.
He.
Sakin olun. Evet gel benim yanıma yat dedi. Tamam.
Evet dedi gel benim yanıma yat. Ben de gittim odamda yattım. Ona sen adam dedi
Aşkına Adnan sen bir
sen sus.
Ya
Karışma ya
sakin sakin dinle.
Sen sus.
lütfen parmağı
karışma.
Ne
böyle yapma.
Eski gibi değil.
güzel başında dinliyordun,
Bu eski gibi değil.
Parmağı böyle yapma.
sakin dinle.
Bu eski sayfa değil.
Parmağını da uzat.
Eski bir sayfa değil.
Tamam parmağı böyle yapma, böyle yapma. Konuş. Ne konuşursa konuş.
Yapacağım. Sen sus, bana terbiye verme. Bana diyor yanıma yatma. Sen amcanın karısısın. Bu da bana diyor ben 2014'te geldim babamın evinde. Bu ikinci seferdir ben geliyorum. Diyor ki sen benim amcamı oğulların karısısın Süleyman. Sen niye benim İstanbul'da pislere bulaştın geldin. Lok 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 benim evime geldin. Olan sen geldi beni getirdi. Sen ben çocuklarıma konuşuyorum. Ben benim çocuklarıma konuş. Çocuklarıma konuştur. Sen diyor ki ben kızım hastaydı. Ben Van'a götüreceğim. Ambulans geliyor gidiyor.
Sen benim amcalarımın oğlunun karısısın mı dedin sen?
Boru. He. Evet. Sen Mehmet yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Sen yalan söylüyorsun.
Yalan söylüyorsun. Ya yalan söylüyorsun.
Mehmet seni karısın sen Mehmet.
Ya o geceyi ama bir dakika
Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun.
Ben
Gerçeği söyle, Allah
bir dakika
O gece anlatsın, o gece anlat.
rızası için gerçeği söyle.
dağılmayalım şimdi, dağılmayalım.
Karışma.
O geceyi anlatıyordun Ayşegül.
Hı?
Diyordun ki o gece güzel yemeğimizi yedik. Ben balkona çıktım, çoraplarımı çıkardım.
Evet.
O sırada Adnan tuvalete gitti, lavaboya gitti.
Tuvalete değil. Tuvalete demedi.
Neyse nereye gittiyse gitti. Ondan sonra Adnan orada değildi o odada. O sırada kayınpederim geldi.
Heh.
Sen gel benim yanıma yat dedi.
Evet. İyi ki gitmedim.
Tamam.
İyi ki gitmedim.
Sonra ne oldu? Sen gelmem dedin.
Hı hı.
Tamam sonra?
Dedim benim gönlüm varsaydı ben gidecektim kucağına yatacaktım. Senin kucağına niye yat?
Şimdiye kadar niye sustun durdun?
Senin
Ben
Bir dakika ben bir o geceyi dinleyeyim.
korkundan. Senin korkundan.
Tamam.
Bir saniye.
Evet.
Gittim o geldi benim kocama ki ben uyurdum. Ben uyurdum yemin ederim Kur'an çarpsın bana. Ben ele kafam kama karışık olmuştu ki bilmem ne dayakta işte. Şu dede dayakta müslükle vurmuştu kafam yırtıldı. Şeyle şişle vuruldu benim kafam yırtıldı. Ondan sonra kafam kan geldi işte sonra söyleyecek işte. Benim şey vardır ya.
Ben geldim yatağıma girdim ve yattım. Yattım odada dedim ben baba ben gideceğim balkonda söyledim. Ben çorabımı çıkartacağım babam lavabo, adam da lavaboda gitti. Eşim lavaboya gitti de dedim ben çocuklarım yanında yatacağım. <clears throat> Dedim çocuklarım yanında yatacağım. Baktım ben uyurdum. Yemin ederim Kur'an'a el bası ben uyurdum. Ben öldüm zaman, ben yattığım zaman ölü gibi yatıyorum. Ben uyanamıyorum.
Ya oğlu ağlıyor, biz zorla kaldırıyoruz ya. Ufak oğlu Allah belanı versin ya.
Benim baktım adam benim eşim dedi.
Bu iftira atıyor ya.
Benim eşim dedi ki benim eşim dedi kulaklarım doğru söylüyorum.
Ya Nuri Allah'ını seversen konuşma.
Doğru.
Sen yalan söylüyorsun.
Ben mi yalan söylüyorum?
Beni dinle, beni dinle.
Bir dakika.
Sen yalan söylemezsen eşini bırakıp buraya gelmez. Ya benim gibi pisliktir.
Pisliktir, pislik işte.
Ben onda da şiddet gördüm.
Şimdi konu bu değil.
Sen ne?
Baskı gördüm. Sen onu karıştırma.
Bir
Ya bunu çıkartın Allah
Sana ne ya?
dakika Nurgül, senin eşine nereden geldik?
seversen bunu çıkart ya.
Bir
Bunu
Ya
Ya bunu
dakika.
çıkartın Allah'ını
eşini niye
susar mısın?
seversen.
karıştırıyorsun?
Adnan, siz de susar mısınız?
Susar mısın? Bize dinle.
Pisliğe bak ya.
Ayşegül seni dinliyorum.
Evet.
Sonra gece ne oldu? Sen ölü gibi yatıyorum diyorsun.
Ya sakin ol.
Ben yattım mı hiçbir şey duymuyorum diyorsun.
Ölü gibi yatıyordum. Ölü gibi yatıyordum.
Tamam.
Benim eşim dedi ki benim kulaklarım açıktır. Gözüm kapalıydı. İz gibi benim gözüm önüne geliyordu. Lavabo gidiyordu, geliyordu. Diyor of of saat kaçtır? O sormuş, hala saati sormuş. Durmadan saati sorudu. Durmadan saati sorudu. O eşim dedi. Eşim dedi saati soruyordu. Baktım demiş ki ben iz oda girmişti. İz oda girmişti. Ben de annem buraya ilk defa annem evine geldim. Annem kendi telefonda siyahıydı. Kendi dokunmatik telefon değil. Normal telefon tuşlu. Telefon bana verdi. Adam benim telefonum elimde aldı. Dedi ben kullanacağım. Sen kullanma. Dedim tamam. Sen benim eşimsin. Çocukların babasısın. Kullanabilirsin yani. Evet. Baktım eşin telefon eşi adamın üstüne atmıştı. Adamın da ağrını benim üstüme atmamıştı. Ağrını üstüme atsaydı ben yine uyandıracaktım yani. Ben
Sen zaten kulağınla duyuyorsun bu arada. Saat kaçtır dediğini duyuyorsun kulağınla, değil mi?
nasıl yani?
Sen yatarken uyurken devamlı kayınpederinin saat kaçtır diye ortalıkta dolaştığını duyuyorsun.
Ben görmedim. Ben duymadım.
Diyor ya of saat kaç, of saat.
Of saat kaç diyen kim?
Adam eşim bana dedi. Eşim bize söyledi.
Hayır yalan söylüyorsun.
Eşim bana söyledi.
Vallahi yalan söylüyorsun.
Yemin ederim.
Ben o da beni dur.
Şerife bağla. Şerife bağla.
Ya Şerif zaten yalan söylüyor.
Bir dakika, bir dakika.
Şerif zaten üstünü kapatsın diye.
Mehmet Şerife bağla.
Bir dakika.
Yemin ederim sen bu lafları söyledin.
Bir dakika, bir dakika,
Ne ben söyledim?
Kur'an getir, Kur'an'ı el basayım.
bir dakika, bir dakika.
Sen söyledin. Sen
Ya zaten
derim.
Şimdi bunları karıştırmayın.
tamam onu yalan sen niye söylüyorsun?
Sen söyledin sen.
Bak.
Ayşe dur Ayşe.
Ha, ya ben kabul.
Sen demedin.
Ayşe bir dakika.
Bunları karıştırmayın.
İfaden doğru.
Kamera bak kamera Ayşe kamera. Karşıya bak.
İfaden doğrudur, ifaden. Raporlar doğrudur, raporlar.
İfade, sen zaten ifadende söylemişsin, ne söylemişsin, söylemişsin.
Konuştun, konuştun da konuştun, raporlar söyledin. Sen dedi ki gözüm kapalıydı.
Ha, kapalıydı.
Gözüm
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
kapalıydı, kulaklarım açıktır.
Ayşe.
He, sen inkar et, inkar et.
Şimdi bak senin ama işte senin
Vallahi inkar etmiyor, inkar etsem buraya gelmezdim.
İnkar ediyorsun.
ifadende de oğlunun ifadesinde de diyor ki saat kaçtır diye İsmet ortalıkta iki kere odaya giriyor çıkıyor, saat kaçtır diyor.
Heh. Heh.
İkinizin ifadesinde de var.
Durmadan saati soruyor. Durmadan saati sormuştur. Benim kayınpeder.
Tamam, yani sen aslında az önce söylediğin gibi senin ifadende de var, ben okudum. Oğlunun ifadesinde de var.
Evet. Evet.
İkiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
İlk defa hatırlıyorum yani.
Saat kaçtır diye böyle of of diye odaya giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor.
Heh.
Heh. Dolayısıyla sen aslında duyuyorsun İsmet'i.
Duymadım, duymadım. Yemin ederim duymadım.
Peki ama ifadende var.
Kur'an çarpsın, Kur'an çarpsın şu anda çocuklarım yanında.
Heh.
Niye Kur'an'ı söyleyeyim?
Allah korusun ama bunları konuşmayalım.
Niye yalan söyleyeyim? Niye yalan söyleyeyim?
Tamam.
Adam söylüyordu adam.
Burası.
Tamam, evet, peki sonra?
Işık atmıştı. Işık atmıştı benim yanımda, Talip yanımda yatıyordu. Benim oğlum ismi Talip. Talip yanında oturuyordu. Yasin de yatakların yanında yatıyordu. Benim çocuklarım yani biz doşekte iki doşek yan yana.
Biri sağda yatıyor, biri solda yatıyormuş.
He, he.
Ufak oğlu kucağındaymış. Kızı da yan taraftaymış.
Evet. Çocuklarım yan yana yatıyordu. Baktım adam bağırdı dedi. Ulan kalkın lan, kalkın lan yumrukla. Yumrukla beni vurdu. Yumrukla beni vurdu. Dedi kalk lan, karı kalk lan. Ayşegül kalk. Adam hemen işi İsmet'in üstüne atmış. İsmet hemen Talib'in üstüne atmıştır. Talib'in tarafının üstüne atmıştı benim oğlum. Kendini. Diyor benim kalem, kitap benim kızımdır. Benim kızım ben çay Ayşegül'ü kaldırma geldim. Ayşegül kalksın bana çay yapsın. Eşim de demiş ki sen kadın çılık çıplaktır. Sen ne gittin odana girmişsin sen bana çay yap. Sen gelseydi beni kaldırsaydı ben kalkardım. Ben elektrik el feneri elektrik şarjdaydı. Ben sana elinde verdim. Dedim kalksın adam bir şeye ihtiyacı varsa gelsin bana konuşsun. Ben kalkayım mı işte onun ihtiyacı göreyim.
Bu Adnan'ın ilk olaya ilk tanık oluşu muydu? Adnan ilk defa mı kayınpederini sana böyle bir şey yapmaya çalışırken gördü?
Evet.
İlk görüşü.
Evet.
O zaman sen daha evvel...
Yoncel'de.
Ha?
Yoncel'de. Hı hı.
Yoncalı'da, tamam. O zaman az önceki söylediğin, yani daha evvel de söyledim iftira atıyorsun dediği değil. O ilk defa o gece görüyor. Öyle mi?
O gece tek görmüştü zaten. Bizim evde gelmişti, misafiriydi.
Tamam.
Misafir orada gördü.
Yoncalı'da görüyor. Tamam.
Misafir de gördü.
Orada gördü.
Ama insan
Sonra attınız mı evden? Ne yaptı Adnan? Sonra ne oldu?
konuştular, derdinizi anlatmıştı. O babasına derdini anlatmıştı. Ben doğru söylüyorum. Dedi ben 10 gün çocuğumda valla yemin edersen ben doğru söylüyorum.
Burada yalan söylüyorsun.
Ben Kur'an'a kitabım el basın.
Vallahi yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Ya bana Kur'an getirsene ben
Vallahi yalan
Bir
Kur'an'a el basayım.
söylüyorsun.
dakika, bunlara alet etmiyoruz böyle şeylere.
Allah rızası için benim nefes alım vardır.
Hayır, böyle böyle konuşmayın.
Ya Kur'an-ı Kerim'i karıştırma.
Ya yalan söylüyorsun.
Karıştırmayın Kur'an-ı
Derdini anlat.
Gerçeği söyle.
Derdimi anlatıyor bana iftira atıyorsun.
Kerim'i falan böyle şeylere. Hayır.
Sen derdini anlat, o söylesin.
Ben sana itiraf
Sen
Sen kendin derdini, sen kendin derdini babana
etmiyorum. Yalan söylüyorsun.
Tam derdini anlat, derdini.
anlatmadın.
Kur'an'ı
Ağladın,
Ne yalan?
karıştırma.
Hangi derdini?
bağladın.
Hangi derdini?
Ağladın, ağladın başında.
Vallahi ben şokta hiçbir şey dememişim.
Söyledin. Sen şokta değildin.
Vallahi söylemedim. Sadece kava şerefsiz demiş.
Sen şokta değildin.
Bu lafı kullanmış ya. Yalan söyleme ya.
Sen doğru söylüyorsun. Ben doğru söylüyorum.
Yalan söylüyorsun. Gerçeği yalan
Bir
Hayır ben yalan
söylüyorsun.
dakika, şoka girmedi mi görünce?
söylemiyorum. Yok şokta değildin.
Vallahi yine
Ya ben Yemin ederim. Sen sünger doşemen, sünger balkon salonda balkona götürmedin.
Ya yemin etme ya.
He?
Ne zaman götürdün?
O gün.
Ya yalan söyleme.
O gün. Yalan söylemiyorum ya. Allah rızası için ben yalan söylemiyorum.
Vallahi sen yalan söylüyorsun, sen gerçekten çok yalan söylüyorsun.
Sen yatağlarını götürdün, salonda kaldırdın, elinle götürüp balkona uzattın.
He. Ya yalan söyleme.
Uzadı. Ya yalan söylemiyorum.
Bir kere yatmadım. O gece bir kere yatmamışsın. Niye yalan söylüyorsun?
Sen yatmadın, sen uzandın, uzandın.
Niye yalan söylüyorsun?
Şimdi bir sakin olun.
Doşenin üstüne öyle oldu.
Gerçeği söyle ya.
Ya biz de yatmadı.
Şimdi ikiniz de bir sakin olun. Şimdi ikiniz de bir sakin olun. Bu arada seyircilerimizle paylaşmak istediğim bir şey var.
Kamera bırak da hoş.
Bu da çok kritik bir gelişme. İddiaların odağındaki isim İsmet, yani Adnan'ın babası, eşimle 20 yıldır berabermiş dediği kişi buraya geldi, İstanbul'a ve kan vermek için geldi. DNA testi için geldi. Bu da çok kritik bir gelişme. Bakalım o bu iddialarla ilgili ne söyleyecek reklamlardan sonra.